Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Bugüne kadar işlediğimiz derslerin genel bir değerlendirmesini yapmak istedim. Ee, hazırsanız hemen başlayalım. Aşağıdaki şekillerden hangisinin çeyreği boyanmamıştır? Ee, burada kırmızı ile yazılan e, yazıya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada hem olumlu hem de olumsuz olabiliyor. Onu e, dikkatli bir şekilde okuyup anlamak gerekiyor. Burada çeyreği boyanmamış olanı bulmamız gerekiyor. Bakalım A şıkkına bakalım. Bakın dört eşit parçaya ayırmış. Yani bir e, çeyreklere ayırmış ve bir tane çeyrek boyanmış. O zaman bu bir tane çeyreği boyanmıştır. Bu normal e, boyanmış. B'ye baktığımızda dört eşit parçaya ayrılmış. Yine çeyreği bulmuş ama bu sefer iki tane çeyrek boyanmış. E, bizden istenen ise sadece bir çeyreğin boyanması. Ama burada iki tane çeyreğin boyanması demek ne demekti? Yarı olması demekti. Yarımdır. O zaman bu çeyrek değil yarımdır. Şuraya baktığımızda yine dört eşit parçaya ayırmış ve sadece bir tanesini boyamış. Bu da çeyrektir. A ile C çeyrek, B ise çeyrek değil. İki tane çeyrek boyanmış, yani yarım olmuş. Bu sefer doğru cevabımız B'dir. Evet. Bir yıl nokta nokta aydır ifadesinde noktalı yere hangi sayı yazılmalıdır? Ee, bir yılın içerisinde on iki ay olduğunu hatırlayalım. Bunlardan birincisi hangisiydi? Ocak. Böyle bir sayalım bakalım kaç, on iki tanesini sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Gördüğünüz gibi on iki ayımız var. Bir yılda on iki ay vardır. Doğru cevabımız B. Evet. Ee, o zaman geçelim diğerine. Ayla Hanım bir bütün ve bir yarım portakalı çocuklara eşit şekilde paylaştırıyor. Her birine çeyrek portakal düşüyor. Buna göre Ayla Hanım portakalları kaç çocuğa paylaştırmıştır? Şimdi kesirler dersimizden bir hatırlayalım. Kesirler dersimizi hatırlayalım. Bir yarımda kaç çeyrek vardı? iki. Evet. Bir bütünde kaç çeyrek vardı? dört. Evet. O zaman dört ile ikiyi toplayalım bakalım kaç çeyrek olacak? dört, iki daha altı. Gördüğünüz gibi altı çocuğa paylaşmıştır diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Evet. Arda aşağıdaki saatlerden hangisinin okunuşunu söylemiştir? Bakalım Arda saat kaç kaçı okumuş? Bakalım. Saat dörde çeyrek geçiyor. Saat dördü çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor dediğimizde aklımıza ne gelecekti? on beş dakika geçecekti. Ha, kaçı on beş dakika? dördü. O zaman burası dört olacak. dördü çeyrek geçiyor. dördü on beş geçiyor. Gelecek. Çeyrek dediğinde aklımıza on beş dakika gelecek. Ee, yarım dediğinde otuz gelecek. Tam dediğinde ise yelkovan tam on ikinin üzerinde olması gerekiyor. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkına baktığımızda e, akrep neyin üzerinde? dördü biraz geçmiş. O zaman dördü kaç geçmiş? Dakikasını bulalım. beş, on, on beş. Gördüğünüz gibi on beş geçiyor. Evet, doğru cevabımız A şıkkıdır. B'ye de bakalım öğrenmek amacıyla. Bakın şu anda akrep neyi geçmiş? üçü geçmiş, dörde varmak üzere. O zaman saat üçü bakalım kaç geçiyor? Beşer beşer sayalım. Yelkovanın gösterdiği sayıya kadar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş gördüğünüz, gördüğünüz gibi saat üçü kırk beş geçiyor. Yani saat daha dört olmamış. O zaman bu bizim cevabımız olamaz. Buraya bakalım. Akrebe önce bakalım. Akrep neyi gösteriyor şu anda? Akrep şu anda dördü biraz geçmiş. Evet, saat dördü kaç geçiyor? Onu bulalım. Bakalım yelkovan neyin üzerinde? Beşer beşer sayıyoruz birden başlayarak. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Gördüğünüz gibi bu şıkkımızda ise saat dördü otuz geçiyor. Yani diğer ifadeyle neydi? dört buçuk. Çok güzel. O zaman doğru cevabımız ne oluyor burada? A şıkkı oluyor. Çünkü sağ Arda diyor ki saat dördü çeyrek geçiyor. dördü çeyrek geçen saatimiz ise A şıkkındadır diyoruz. Geçelim diğer soruya. Seda'nın akşam saat yedide fotoğraf çekimi var. Bunu unutmamak için saatinin alarmını bir saat öncesine ayarlıyor. Buna göre aşağıdaki saatlerden hangisi alarmın çalacağı zamanı göstermektedir? Evet. Şimdi Seda, Seda'nın akşam yedide, kaçta? yedi. Akşam yedi. Saat kaç oluyordu? Hatırlayalım. on dokuz. Öyle değil mi? Evet. Akşam on dokuz saat yedi oluyordu. Akşam on dokuz saat yedi oluyor. O zaman e, bir saat öncesinin alarmını kurduğuna göre bir saat öncesi on dokuzun bir saat öncesi, yani bir saat çıkartırsak on dokuzdan bir saat çıkartırsak ne olur? on sekiz olur. Doğru cevabımız burada on sekizdir diyoruz. A on dokuz diyor, B on sekiz, C altı diyor. Bakın eğer e, akşam demeseydi, akşam demeseydi, sabah deseydi burada doğru cevabımız e, C'de olabilirdi diyoruz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Geçelim. Merve ders başlamadan altmış dakika önce uyanmaktadır. Ders sekiz buçukta başladığına göre aşağıdakilerden hangisi Merve'nin uyandığı saati göstermektedir? Merve ders başlamadan altmış dakika önce, altmış dakika neydi bir hatırlayalım. Bir saat neye eşitti? altmış dakikaya eşitti. O zaman Merve ders başlamadan bir saat önce ne yapıyor? Uyanıyor. Peki kaçta uyanmış? Ders sekiz buçukta başladığına göre. Ne diyor? sekiz buçukta başlamış. Saat kaçta başlamış? Ders saat sekiz otuzda başlıyor. Bir saat önce uyandığına göre bir saati çıkartalım. Bir saat, tam bir saati çıkartalım bakalım. Saat sekizden bir saati çıkartalım. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, üçten sıfır çıkarsa üç. Normal çıkartma işlemi yapıyoruz. sekizden bir çıkarsa yedi. Demek ki Merve saat kaçta uyanıyor? yedi buçukta uyanıyor. Peki şıklardan hangisi saat yedi buçuktur? Onu bulacağız. Hemen A şıkkına bakalım. Akrep neyin üzerinde? Bakın yediyi biraz geçmiş. O zaman saat yediyi kaç geçiyor bulalım. Ee, e, yelkovanın e, neyi gösterdiğini beşer beşer sayarak bulalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. O zaman yediyi otuz geçiyor A şıkkında diyoruz. Tam da bu şık yediyi otuz geçiyor. B'ye bakalım. B'de ise saat e, akrep tam olarak saat sekizin üzerinde. E, yelkovan ise tam on ikinin üzerinde. O zaman bu tam saati gösteriyor. Saat tam olarak sekiz. Buraya baktığımızda yine tam bir saati gösteriyor sanki. Çünkü yelkovan hemen dikkatimi çekti. on ikinin üzerinde. Bakalım saat kaç? Akrep ise yediyi gösteriyor. Tam olarak saat yedi. Burada doğru cevabımız hangisi? Tabii ki A şıkkı diyoruz. Çünkü bir saat önce uyandığına göre e, saat sekiz buçukta ders başlıyor. Merve ise saat yedi buçukta uyanıyor.
Evet, Serhat Dede ilkbahar ve yaz aylarında yaylada kalıyor. Serhat Dede yaylada toplam kaç ay kalmaktadır? Şimdi mevsimleri bir hatırlayalım. Mevsimler, kaç mevsimimiz vardı? Dört mevsimimiz vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Her mevsime üç tane ay düşüyor. İlkbaharda üç, yazda da üç. O zaman üç, üç daha kaç ay oluyor? Kalıyor, oluyor? altı ay oluyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Evet. Geçelim. Hangi kalem diğerlerinden pahalıdır? Ee, şimdi şu soruya bakalım. A şıkkında kırmızı kalemden dört tane elli kuruş yapıyor. Ee, B şıkkında iki tane sarı kalemden bir T L yapıyor. C şıkkında ise on iki tane kalem yirmi beş kuruş yapıyor. Ee, yeşil kalemlerden. Şimdi ben çözüm yolu olarak e, hepsini paraların bir T L yapmaya çalışacağım. Şimdi diyelim ki dört tane kalem elli kuruş ise bir T L yaparsak, burayı bir T L yaparsak, yani elli kuruş daha gelirse bir T L olur. O zaman bunu iki tane elli kuruştan aldık. O zaman iki tane dörtten de almamız lazım. iki tane dört ne yapar? sekiz. O zaman sekiz tane kalem ne kadar yapıyor? bir T L yapıyor. Gördünüz mü? Evet. iki tane kalem ise bir T L. Bunu zaten bir T L olarak olduğu için, bir T L olduğu için herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Buraya bakalım. on iki tane yirmi beş kuruş ise şimdi yirmi beş kuruşu bir T L'ye dönüştürmek için bir T L'nin içinde kaç tane yirmi beş kuruş var? dört tane. O zaman dört tane yirmi beş kuruşluk ayarlamamız lazım. Yani dört tane on ikiyi toplamamız lazım. on iki, on iki, on iki, on iki. Gördüğünüz gibi dört tane on ikiyi toplayacağız. iki, dört, altı, sekiz, bir, iki, üç, dört, kırk sekiz. Demek ki biz bir T L ile yeşil kalemlerden kırk sekiz tane alabiliriz. iki tane kalemle sarı kalemlerden ise bir T L'ye alabiliriz. Şimdi bakalım hangisi daha az ise o daha pahalıdır. Bakalım iki tane bir liradan alınabiliyor. O zaman bu daha pahalıdır. Ama bir T L ile sekiz tane alabiliriz. Burada ise bir tane ile kırk sekiz tane alabiliriz. Görüyor musunuz? O zaman hangisi daha pahalı? Evet. Sarı olan daha pahalı olacaktır.
Geçelim buraya. Evet, hangi şekil ile gösterilen paraların toplamı bir T L'dir? bir T L olanları bulalım bakalım. elli, yirmi beş daha gelirse yetmiş beş oluyor. seksen beş, on daha doksan beş, beş daha bir T L. Gördünüz mü? yüz kuruş yap. yüz kuruş da neye eşitti? bir T L'ye eşit. yüz kuruş bir T L'ye eşittir. Buraya bakalım, üçgene bakalım. yirmi beş, yirmi beş daha elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş. yetmiş beş kuruş yaptı burada. Üçgen ise yetmiş beş kuruş yaptı. Kareye bakalım. elli, elliden sonra onar onar sayacağız bakın. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. doksan kuruş. Bakın burası da doksan kuruş. Hangi şekilde gösterilen paraların toplamı bir T L'dir? Hangisiydi? Tabii ki yeşil olan, yani cevabımız A şıkkı. Son soruya geldik. Bakalım bu soru bizden ne istiyor? Ceren'in on beş lirası vardır. Kardeşin parası Ceren'in parasından yedi lira fazladır. İki kardeş paraların toplamıyla görseldeki kaykayı almak istiyorlar. Kaç liraya daha ihtiyaçları vardır? Kaykay ne kadar? elli lira. Evet. Ceren'in ne kadar parası var? Ceren. Ceren'in on beş T L'si var. Peki Ceren'in kardeşinin ne kadar parası var? Kardeş yazalım buraya. Kardeşin ne kadar parası var? Bize cevabını vermemiş ama bize bir ipucu vermiş. Bakın Ceren'in parasından yedi lira fazladır. yedi lira fazlaysa Ceren'in parası ne kadardı? on beşti. on beş liraydı. yedi lira daha fazlaysa yedi ile toplamamız gerekiyor. Toplama işleminde de bu tür soruları bol bol çözmüştük. Şimdi bu on beş ile yediyi toplarsak kardeşinde ne kadar para olduğunu bulacağız. Toplayalım. Birler basamağıyla birler basamağını toplayalım. yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var. bir. bir, bir daha iki. Gördüğünüz gibi kardeşinde ise yirmi iki T L var. Peki Ceren'le kardeşin toplam paraları ne kadardır? Onu bunları bulalım. yirmi iki ile on beşi toplayalım.
Evet, iki beş daha yedi, iki bir daha üç. Demek ki ikisinin toplam otuz yedi T L'si var. otuz yedi T L. Peki kaykay ne kadardı? elli T L. elli T L'den otuz yedi T L'yi çıkartırsak ne kadar paraya ihtiyaç olduklarını bulacağız. Şimdi sıfırdan yedi çıkmaz. Ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Komşudan bir onluk aldık. Burada dört kaldı. Bir onluk buraya getirdik. ondan yedi çıkarsa üç. dörtten üç çıkarsa bir. Demek ki ne kadar paraya ihtiyaçları var? on üç T L'ye daha ihtiyaçları var. O zaman doğru cevabımız A şıkkı. Bu soruda iki defa toplama işlemi, bir defa da çıkartma işlemi yaptık. Ee, biraz zor gelebilir. Tekrarlar, e, videoyu geri alıp tekrarlarsanız e, anla, e, büyük ihtimalle anlamış olursunuz. E, çünkü anladıktan sonra soruyu çözmek çok da zor olmayacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.